Sayın Başkan, ilimizde on sekiz bir iki bin iki, iki bin yirmi iki tarihinde etkili olan kar yağışı nedeniyle Türkoğlu, on Onikişubat, Dulkadiroğlu ilçelerinde örtü altı yani seralarda üretim yapan üreticilerimiz ve hayvancılık yapan yetiştiricilerimiz zarara uğramıştır. Toplam bin altı yüz elli beş dönüm örtülü alan çökmüş, bitkisel ürün zarar oluşmuştur. Toplam zarar miktarı yüz on beş milyon T L'dir. Ahır çökmeleri sonucu hayvanlar telef olmuş, zarar miktarı on milyon T L'dir. Oluşan hasarı gidermek gerekiyor. Yıkılan seraların temizlenmesi ve yeniden yapılması gerekmektedir. Diğer taraftan yeni ekim dönemi de gelmiştir. Fidanlar ekilmeyi beklemektedir. Seraların tekrar ekim yapması için üretim ve istihdam için çok önemlidir. Ekonomik değeri vardır. Verilecek desteğin hemen verilmesi hayati bir konudur. Ayrıca bankalardan ve